Canlarım merhaba. Ee, bir e, sigara böreği sarımı ve beraberinde e, kişisel e, farkındalık e, videomuza hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes iyi mi? Ben de son derece iyiyim. Ee, en sevdiğim şey mutfak işi biliyorsunuz. Bakın ne kadar mutluyum. Bakın nasıl bir mutluluk var üzerimde. Bakın. Ee, börek sarıyorum bir taraftan. Evdeyim. Rabbim diyorum ki Allah'ım senin rızan için yapmayı niyet ettim. Keyifle yapmayı niyet ettim. Bundan sonra keyifli olsun. Ne olursa olsun keyifli olsun. Şimdi biraz böyle kadın olmak üzerine biraz konuşmak istiyorum. Böyle bir, bir içim böyle bir kabardı, bir böyle bir daraldım sanki. Böyle bir şeyler düşünürken düşünürken. Bizler pek duygularımızın farkında değiliz ya. Ben yani ben kendi adıma konuşayım. Bizler demeyeyim, kendi adıma. Yani bugüne kadar çok duygularımın farkına varmadığım, çok çok uzun yıllar. Duygularımın farkına varmadım. Hangi duyguyu yaşıyorum, ne yaşıyorum? Bunların farkına varmadım. Korkularımın farkına varmadım. Bunları fark etmeden uzun yıllar geçirdim. Duygularımız da halbuki bizim bir parçamız, içimizde oluşan ama görünmeyen taraflarımıza karşı biraz duyarsızız. Duyarsızız. Ben duyarsızım. Yani bilmiyorum çünkü duygularımı öğrenmedim. Daha çok bedenime karşı duyarlıydım. Görünmeyen taraflarıma karşı, içimde işte ruhsal tarafıma dair, ruhuma dair, zihnime dair farkındalıklarımı uzun yıllar fark edemedim açıkçası. Ne zaman ki Allah razı olsun, her zaman anıyorum. Siz de biliyorsunuz Bülent Gardiyanoğlu hocamın aldığım eğitimle beraber orada korkularımı fark etmek falan. Şimdi biraz biraz bir şeyleri yaşarken şu anda fark edebiliyorum. E, hangi duyguları yaşıyorum. Mesela bugün böyle bir halden geçiyorum. Evet, kendi kendimle konuştum. Dedim ki bunları bunları hissediyorum. Bunları bunları hissediyorum. E, çünkü bir taraftan hissettiğin şeyler sana kendini suçlu hissettirebiliyor. Yani aslında sana öğretilenlere göre böyle bir şey hissetmemelisin. Yani e, bu hissettiğin şeyler sana kendini suçlu hissettirdiği zaman e, örtebiliyorsun ki örttük yıllarca. E, kabul etmiyorsun. E, yaşamıyorsun. Yani bu duyguyu da yaşamıyorsun. Bunu da yaşamıyorsun ve direkt e, yüzleşmiyorsun açıkça. Yüzleşmiyorsun. Böyle e, kendini bir şekilde oyalaya oyalaya bir şeyleri görmezden geliyorsun. Duygularımız. Duygularımız bizim bir parçamız. Ve duygularımız e, ruhumuza dair bir tarafımız. Bunlar çok önemli. Biz artık kendimizi olduğumuz gibi bedenimizle, ruhumuzla ve zihnimizle bir bütün olarak kabul etmeye ve bir bütün olarak sağlıkla, huzurla, mutlulukla, keyifle, neşeyle yaşamaya niyet ettik. Yani içimize gelen her ne varsa, bu bir bedenimizdeki bir ağrı da olabilir, sızı da olabilir, bir belirti de olabilir veya Kalbimize gelen bir sıkıntı, e, değil mi? Bir daraltı, bir acıma, neyse artık buna karşı da duyarlı olmaya niyet ettik. Evet, kendimize karşı, içimize hissettiklerimize karşı, duygularımıza karşı. Evet, hissettiğimiz duygulara karşı farkında olmaya niyet ettik. Bu duyguları yaşamaya niyet ettik. Ya duygularım da benim bir parçam. Bu duyguları yaşamak da benim hakkım. Yani benim hakkım. Bu duyguları da ben e, yaşamalıyım. Değil mi? Duygularım da benim bir parçam. Kolaylıkla ve sağlıkla ben hangi duyguysa, öfke ise öfke, kızgınlıksa kızgınlık, suçluluksa suçluluk, korkuysa korku, her ne varsa, her ne varsa duygularıma karşı duyarlı olmaya niyet ettim. Hissettiğime karşı duyarlı olmaya niyet ettim. Anlamaya niyet ettim. Kendimi anlamaya niyet ettim. Niye bunu yaşıyorum? Neden bu duyguları hissediyorum? Değil mi? Neden bunları hissediyorum? Şimdi biraz da kadın olmakla ilgili ben biraz da konuşmak istiyorum arkadaşlar. Kadın olmak, kadın olmak. Vallahi e, ben kadın olmakla ilgili iki tane erkekten e, öğreniyorum. Yani kadın olmayı. Birisi ilki e, Bülent Hocam'ın bir kitabı vardır, Kadın Olmak diye. Hatta sesli kitabı da var, ücretsiz dinleyebilirsiniz. İlk onu dinlemiştim. Bir de sonradan şu son bir sene içerisinde Fatih Reşit Civelekoğlu'nu dinliyorum. Vallahi çok güzel anlatıyor. Dediğini yapmaya çalışıyorum. İnanın uygulamaya çalışıyorum. Çünkü bu e, uzun yıllar yani ben e, kadın olmadım. Kadın olmadım. Yani bir kadın bedeninde eril bir enerjiyle yaşadım. Erkek gibi davrandım. Konuşmam da öyleydi vakti zamanında. Daha bir hoyrat falan böyle aslanım eyvallah koçum falan. Evet, işte bunlar hep insanın e, eril özellikleri. Eril bir kadının böyle konuşması olmaz. Olmaz, olmamalı yani. Hani e, devam etmek isteyenlere bir şey diyemeyeceğim ama ben e, ben bırakıyorum. Hatta bir arkadaşım demişti, senin konuşman değişmiş falan demişti. E, çaba gösteriyorum değişmek için değil mi? Dişi olmaya çalışıyoruz da acık değişsin yani. Değişsin. E, çünkü biz bir şekilde e, eril enerji yüklendik. Yüklendik. Sizin nereden yüklendiğinizi bilemem ama beni, beni babam yükledi. En başta bir, bir numara babam yükledi. Erkek Fatmam derdi. Bunu böyle gurur verici bir şekilde herkesin içinde söylerdi. E, o zaman da ne zannediyorsun? Ya e, işte ben e, ne kadar zoru başarırsam e, o kadar babamın gözüne girerim, o kadar onay alırım, o kadar takdir alırım gibi. E, Oradan bir eril enerji yüklendik mi? Evet. Bir de işte kadın olmanın e, bizim toplumumuzda bazı zararlarını yaşadığın zaman, işte ne bileyim bazı travmaların olduğu zaman da e, kadın olmaktan vazgeçebiliyorsun ya da eril enerjini ister istemez farkında olmadan bilinçsizce yükseltebiliyorsun. E, ilaveten ö- ö- önünde gördüğün örnekler, yani ailende gördüğün kadınlar nasıl? Bunları sonuçta biz görerek öğreniyoruz. Yani bunun bir kitabı yok ki. Değil mi? Bunu biz ailemizde nasılsa biz bir kadın olarak onu kopyalıyoruz. Yani annemizi kopyalıyoruz ya da işte anneannemizi kopyalıyoruz, değil mi? Bunları kopyalıyoruz. Ben de uzun yıllar anneannemle kaldım. Orta birden üniversite üçe kadar uzun yıllar anneannemle kaldım. E, çok gider gelirdik. Hani e, annem de çok gider gelirdi, kalırdı falan. Özellikle yaşlılık döneminde e, falan e, çok gidip gelirdi. Hem annem hem teyzem onlara bakarlardı falan. Dolayısıyla hep zaten biz e, oradaydık daha çok. Dolayısıyla anneannem de disiplinli bir kadın dediğim dedik bir kadın, eril bir kadın yani. Eril bir kadın. E şimdi sen fark etmeden e, modelliyorsun bir şeyleri. Kopyalıyorsun, kopyalıyorsun, yapıştırıyorsun. Çünkü onlar senin ataların. E, onlarda gördüğün şeyleri fark etmeden sen direkt doğrudur diye, değil mi? Annem ne diyorsa doğrudur, e işte babam ne diyorsa doğrudur diye bilinçsiz olarak bunları direkt kopyalayıp sen de yapar hale geliyorsun. Ama e, bir şekilde hayat yolculuğunda ilerlerken e, çok şükür ki e, bazı farkındalıklar yaşıyorsun ve diyorsun ki ya diyorsun böyle değil mi acaba? Yani böyle değil mi acaba? Ben de bunu fark ettim. Dedim benim eril enerjim yüksekmiş. He. Peki nereden geliyor bu? Buradan buradan mı geliyor? Pekala, tamam. Peki bu nasıl yansıdı benim hayatıma? E, zor geçti. Yani çok zorladı ya. Sınavlar beni zorladı. Hayat beni zorladı. E, boşanırken çok zorlandım. Yani e, aynen bir erkek gibi hareket ettim. Yani çocukları aldım çıktım evden. Aynen bu şekilde. Hani ceketini alıp çıkarsın ya, ben de çocukları aldım evden çıktım. E, ve dedim ki e, bana çocuklarımı ver, ben senden başka bir şey istemiyorum. İstemiyorum dedim. Yani ben bunu kendim tercih ettim. Neden? E çünkü ben bakarım ya. Ben bakarım, zaten eril bir kadınım ben. Ben bakarım çocuklarıma dedim. Ve şunu fark ediyorum. Benim fıtratım kadın. Ben bir fıtrat, e, şey kadın kadınım. Kadın olarak yaratıldım. Rabbim beni kadın olarak yarattı. Benim içimde, her zerremde dişil enerji var. Doğrusu, normali bu yani. Ama gel gelelim ki işte bir şekilde ayarlar bozulduğu zaman e, burası da bozuluyor ve sen fıtratına aykırı hareket ettiğin zaman bu işleri de karmaşıklaştırıyor ve bir dişi bedeninde erkek enerjisiyle yaşadığın zaman enerjin belirliyor bazı şeyleri ve sen zor seçiyorsun, zoru seçiyorsun.
Zoru seçiyorsun ve e, çok zorluyor. Bir, çünkü kadın bedeninde e, bu sınavlarla, bir erkek sınavlarıyla e, boğuştuğun zaman, bunlara maruz kaldığın zaman bu seni çok yoruyor. Belki o zaman e, taşıyorsun, fark ediyorsun ama bir süre geçtikten sonra diyorsun ki ah ben çok yoruldum ya, bir taşıyacak halim yok artık. Niye? E çünkü kendine ait olmayan şeyleri taşıdın. Bunlar senin meselen değil ki, sen böyle davranmamalısın ki zaten. Hani bir kadın olarak senin böyle davranmaman gerekiyor. Değil mi? Ben ee, bunları yeniden öğreniyorum açıkçası. Kendime yeniden öğretiyorum. Bu sorgulamaları yaptım, şu bir senedir yapıyorum. Diyorum ki Allah'ım diyorum, sen beni kadın olarak yarattın ama ben e, yani bilerek ya da bilmeyerek işte e, hayat yolculuğumda her ne sebeple olursa olsun bir şekilde eril enerji yüklendim mi yüklendim. Allah'ım ben e, kendimden özür diliyorum. Yani e, hayatı kendime bu kadar bilmeden zorlaştırdığım için, e, bir kadınken erkek yüklerini kendime taşıttığım için, çok kendimi yorduğum için, üzdüğüm için ben kendimden özür diliyorum. Ben kendimden özür diliyorum ve kendimi affediyorum. Ben bunu bilerek yapmadım. Ben bunu bilinçli olarak yapmadım. Öyle gerekiyordu. Öyle e, bilinçsizce e, kararlar vermiştim. E, seçimlerimi öyle yapmak durumundaydım. O gün için doğru oydu ve ben bunu yaptım. Ve bizler artık geçmişte de verdiğimiz kararlardan, e, kararların arkasındayız. Yani ben bugünümden geçmişime bakıp artık o günü yargılamayı bırakıyorum. O öyle yanlışmış, bu böyle yanlışmış demeyi bırakıyorum. Çünkü e, bu doğru değil. O günkü Elif'in kararları neyse ben artık onların arkasında durmaya niyet ettim. Çünkü o güne göre doğru oymuş. Elif için o günün doğrusu oymuş, Elif'in o günkü bilgisi oymuş, o günkü bilinci oymuş, o günkü yapabildiği oymuş, bilebildiği o kadarmış. Şimdi ben bugün biraz daha tecrübeli, biraz daha yaşanmış, biraz daha bilmiş bilmiş halimle geçmişi, geçmişteki Elif'leri, o anları yargılamayı bırakıyorum. Ben Allah'ın izniyle ve katından desteğiyle olanı olduğu gibi kabul etmeye niyet ettim. Kendimi, yaşadıklarımı olduğum gibi kabul etmeye niyet ettim. Yaşadıklarıma, yaşadıklarıma Allah'ın izniyle ve katından desteğiyle hakikat gözlüğüyle bakmaya niyet ettim. Hakikat gözlüğüyle bakmaya niyet ettim. Kendimi eleştirmeyi, kendimi yargılamayı, kendimi kınamayı, kendimi ayıplamayı, kendimi suçlamayı bırakıyorum.
Ben bütün yaşanmışlıklarımı, bütün anlarımı, bütün bilinçlerimi, geçmişimdeki bütün anlarımın hepsini, bütün elifleri hepsini sevgiyle kabul ediyorum. Olanı olduğu gibi kabul ediyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Yapabildiğim bu kadardı. Bu kadarını bilebildim, bu kadarını yapabildim. Kendimden ve geçmişimden olduğu haliyle razıyım. Yapabildiğim halimle razıyım. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Ve artık şu sorgulamaları yapıyorum ve yapmaya devam ediyorum. Ee, kadın olmak nedir? Yani kadın olmak nedir? Ee, kadın yazılımı nasıldır? Ee, kadın fıtratı nasıldır? Allah nasıl yaratmıştır kadını? Ee, nasıl olmamızı ister? Hani bir kadın nasıl konuşur? Ee, nasıl davranır? Nasıl oturur kalkar? Nasıl giyinir? Ee, nasıl hisseder? Ben ee, nasıl olması gerekiyorsa bu saatten sonra öyle olmaya, onu öğrenebilmeye niyet ediyorum. Onu öğrenebilmeye niyet ediyorum. Bu saatten sonra olur mu diyenler olabilir. <laughs> Bu yaştan sonra her yaşta her şey mümkün. Yedisi neyse yetmişinde odur sözüne e, katılmıyoruz. Çünkü farkındalık varsa eğer her yaşta değişmek mümkündür. Bakın ben de artık mesela e, o çok etkiliyor gerçekten. Özellikle de Fatih Reşit Civelekoğlu'nu dinledikten sonra e, çok nadir pantolon giyiyorum. Ben artık çoğunlukla etek giyiyorum. Etek giyiyorum. Böyle uzun güzel eteklerim var. Ondan sonra inşallah kendim de dikmeyi öğrenirsem daha güzel hayallerimdeki gibi dikerim. Ondan sonracıma e, etek giyiyorum. Ve fark ediyorum bu e, insanın dişil enerjisini yükseltiyor. Böyle bir e, ister istemez şimdi pantolon giydiğin zaman nasıl oturuyorsun? Otobüste bir oturduğunu düşün yani. Bacakları açabilirsin, bir sıkıntı yok. Erkek gibi oturuyorsun. Bakıyorum ben geçenlerde bir çok yağmur yağmıştı, giymiştim. Aa, bir baktım oturmama. Aa dedim Elif hayır da olsun. Hayır olsun, bu ne rahatlık. Hemen fark ettim. Ama etek giydiğin zaman öyle oturamıyorsun. Hayır, ister istemez böyle bacakların kapalı, hanım hanımcık. Ondan sonra edebinden, böyle terbiyenle, naif naif, güzel güzel çıt pıtı e, oturuyorsun ister istemez. Ve insanın böyle bir edalı yapıyor. Yani böyle bir hmm, bir daha bir naif yapıyor. İster istemez otobüse binerken bir eteklerini topluyorsun. İşte inerken öyle, e, yürüyüşünde öyle. Bir böyle bir e, insanı gerçekten enerjisini değiştiriyor. Ve hatta bakın Şimdilik evde bir tane eteğim var. Ee, onu giyiyorum. Bakın göstereyim şöyle. Bir tane böyle Eskişehir'den almıştım. Böyle desenli desenli. Ondan sonra biraz da boya oldu geçen boya yaparken. Ama bunu giyiyorum şimdi. Evde de. Ama bakıyorum merdivenden iner çıkarken ister istemez eteklerimi falan topluyorum. Evde bile yani. Evde bile böyle insanın enerjisini değiştiriyor. Fark ediyorum. Zaten ne diyor şey? <laughs> O psikolog ne diyor? E, tight kadınlığın düşmanıdır diyor. Tight ve eşofman kadınlığın düşmanıdır. Kadınlar acil olarak çıkarması lazım diyor. Evet, biz de artık e, vallahi çıkaralım yani, çıkaralım. Artık etek giyelim biz de. Salına salına yürüyelim biz de. Nasılsa bakalım bu kadınlık, biz de öyle yapalım bundan sonra. Bir de böyle deneyelim bakalım. Bir de böyle deneyelim bakalım. Bakalım neler olacak. Ve mesela işte su geliyor. Ee, eskiden ben kaldırıyordum yani, ben kaldırabilirim. <laughs> Onu taşırım da Allah'ın izniyle. Neler taşımadık. Ah, ama diyorum ki artık oğlum, annem diyorum, haydi bakalım sen taşı. Bu erkek işi. Yani evde de böyle bir ayrım yapmaya başladım. Biraz kızım biraz isyan etti. Ee, anne sen dedi ayrımcılık yapıyorsun dedi. Ayrımcılık, cinsiyet ayrımcılığı yapıyorsun sen alenen dedi. Bana isyan etti. Ben de dedim ki yapıyorum kızım. Yapıyorum, ben cinsiyet ayrımcılığı yapıyorum çünkü, çünkü ayrı olan şeyi ayırıyorum. Diyorum ki bak bu senin yapacağın şey, bu abinin yapacağı şey, bu bir kızın yapacağı şey, bu bir erkeğin yapacağı şey diye bazı işleri ayırıyorum. He, yeri geldiği zaman herkes her işi yapar mı? Yapar. Yaptık mı? Yaptık. Ama e, mümkünse e, varsa o kişi yapacak, bunu ona devretmekte fayda var. Yokken e, hepsini biz yapıyorduk ama şimdi e, oğlum var, Allah razı olsun. E, o alıyor, bidonları taşıyor. Eskiden hatırlatıyordum, şimdi o da alışıyor bazı şeylere. Hemen su gelir gelmez alıyor, onları yerine koyuyor. Bunun gibi işte gidip almaktır falan filan, e, yükleri mesela yük taşımak, alışveriş yapıyorum. Otobüsten iniyorum, biraz mesafemiz var. Arıyorum, diyorum ki oğlum diyorum gel diyorum, ben de taşıyamayacağım anneciğim bunları ve gerçekten de zorlanıyorum. Ama eskiden olsa güç bela böyle dilim dışa, dışa çıka çıka gelir miydi? Gelirdim. Ama şimdi diyorum ki hadi gelin yavrum. Hani benim yardıma ihtiyacım var. Bana yardım etmenize ihtiyacım var. Hani yardıma ihtiyacın olduğunu söylemek. Söylemek. Biz her şeyi kendimiz yaptık bugüne kadar. Böyle yaparız biz ya. Biz yaparız Allah'ın izniyle. Yükleyin bize, değil mi? Yükleyin. Ama bu kimin kararıydı? Bu kimin kararıydı? Bu bizim kararımızdı. Bu bizim kararımızdı. Biraz bakalım, öğrenelim böyle etrafımızdaki dişil enerjisi yüksek kadınlara bir bakalım. Neler yapıyorlar? Mesela işte kapakları açamıyorlar, değil mi? Ondan sonracıma bir şeyleri kaldıramıyorlar, çağırıyorlar. E biz de böyle öğreneceğiz artık bu saatten sonra. Hiçbir zaman geç değil arkadaşlar. Hiçbir zaman geç değil. Hani erkeklere de tabii ki e, bu e, Uyarım diyeceğim. Erkeklerin de kadınlarına karşı daha duyarlı olması, onlara taşıtmasınlar, onların bu bu, bu tip şeyler onların eril enerjilerini yükseltiyor. Bu da e, aile birliği için hiç e, hoş bir durum olmuyor. Yani bugün e, toplumda, bizim Türk toplumumuzda kadınlarda çok fazla e, eril enerji yüksek, testosteron hormonu fırlamış durumda, cesaretli, ondan sonra bütün sorumluluğunu taşıyan, hele hele boşandıysa, çocuklar varsa çocukların bütün sorumluluğu e, onlarda olan anneler, boğuşan anneler oluyor. O yüzden e, aile birliğinin e, sağlıklı bir şekilde devam etmesi için de e, bu önemli. Bunları da çocuklarımıza kazandırmamız önemli. Kadın işte naif, kırılgan, ondan sonracıma, değil mi? İşte öfkelenen değil, şey diyor, ne diyor Fatih Reşit Civelikoğlu? Hani e, kırılacak diyor. Kadın diyor öfkelenmeyecek, kırılacak diyor. Hani naif olacak diyor. Bakalım, tamam, biz de öğrenelim işte. Naif olalım, yani kırılalım, sinirlenmeyelim, sakin sakin böyle kırılalım, küselim. Öğrenelim bakalım bunlar nasıl bir şeymiş. Nasıl bir şeymiş? Öğreniriz Allah'ın izniyle yani. Öğreniriz. Çünkü bizim fıtratımız neyse biz ona uygun hareket etmeye niyet ettik. Öğrenmeye niyet ettik. Çünkü aksi gerçekten çok yorucu oluyor. Bir kadın bedeninde erkek gibi yaşamak, erkek enerjisiyle yaşamak kadınları çok yoruyor. E kadınlar zaten evdeki çoğunlukla bütün sorumluluğu yapıyorlar. E bir de dışarıda çalışıyor, değil mi? Şu anda Türk toplumunda bence kadınlar yorgun ya. Kadınlarımız yorgun. Hem evde hem işte, bir de iş hayatı da çıkınca e, ev hayatı da yine kadının üzerinde kaldı. Çoğunlukla ne kadar erkek yardım etse de bu yine de kadının sorumluluğunda. Bizim toplumumuzda böyle nadir yani. Söz meclisten dışarı böyle insanlar az. Yani e, söyleyeceksin yapacak. O da söylüyorsun söylüyorsun belki. Bir söylüyorsun, iki söylüyorsun. E ondan sonra kadınlar da söylemekten bıkıyor artık, söyleyeceğim diyor. Ben kendim yaparım diyor. Kendisi yapıyor. Genelde böyle yani bizim toplumumuzda böyle. Kadınlar eskiden evdeydi. E, o zaman bir sıkıntı yoktu. Çünkü e, bizim babalarımız çalışıyordu. Annelerimiz evdeydi. E, bir denge vardı yani. Baba para kazanıyordu. Anne e, işte diğer sorumlulukları yapıyordu. Sıkıntı yoktu. Gidiş gelişler, akrabalık ilişkileri falan kadın evde olduğu için daha canlıydı. Ama şimdi e, bundan dolayı da biraz bazı böyle hmm, akrabalık ilişkileri git git geller. Çünkü kadınlar çalışıyorlar. Çalışıyorlar. E, iki gün evde olsa kadın ne yapacak? Bir gün temizlik yapacak, alışveriş yapacak, çocukların dersidir, banyosudur falan filan derken e işte ancak bir koştur koştur hayat yani. Gerçekten koşturmayla geçen bir hayat.
O yüzden e, kolaylıkla ve sağlıkla olsun. Bundan sonra artık bazı şeyleri yapamıyoruz diyelim, yetişemiyoruz. Ondan yoruldum. Ya bir yardım edin, bir destek olun, değil mi? Ama işte eril enerjisinde olduğun zaman her şeyi e, sen yapıyorsun, ağlamıyorsun hiç, ben bunu yapamıyorum, ben yoruldum diyemiyorsun. E, dişini e, tırnağına takıyorsun, canın da çıksa e, onu yapıyorsun, kimse de bir şey söylemiyorsun. Ben de öyle. Ben de öyle söylemedim. Ben de öyle söylemedim hiçbir zaman. E, ağlamadım yani. Ağlamadım. Kendi içimde yaşadım pek çok şeyi. Annemin de hiçbir şeyden haberi olmadı. O yüzden çok sonradan öğrendi bazı şeyleri. Çok şaşırdı. Çok şaşırdı. Söylemedim. Ya kimseyi üzmeyelim. Hani kendi içimizde biz hallederiz gibi gibi gibi. E, ama e, söylemek lazım ya işte söylemek, yani neye ihtiyacın varsa, ne yaşıyorsan, duyguların neyse onu paylaşmak gerekiyor. Yani yorulduk yani, bu bizi yordu. Bu bizi yordu. Taşıdık, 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 yorulduk. Ve börekler bitti işte, bakalım iki tane yufkaydı zaten. Canlarım benim. Duygularımızın farkında olmaya niyet ettik. Duygularımızı yaşamaya niyet ettik. Yaşayarak yolcu etmeye niyet ettik. Ee, ve fıtratımız neyse o şekilde yaşamaya niyet ettik. Ya bir erkekse erkek, kadınsa kadın. Erkekse erkek görevinde, kadınsa kadın görevinde. Biz kadınlar olarak e, fıtratımıza uygun yaşamaya niyet ettik. Şükrediyoruz. Allah'ım iyi ki bizi kadın olarak yarattın. E, iyi ki bizi kadın olarak yarattın. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Kadın olmanın ikramlarını kucaklamaya, almaya niyet ediyoruz. Fıtratımız neyse, yazılımımız neyse ona uygun hareket etmeye niyet ediyoruz. Belki bunu bugüne kadar bilemedik, fark edemedik, e, bilinçsizce yaşadık kendimizi fark etmeden, enerjimizi fark etmeden. Ama e, fıtratımız neyse, yazılımımız neyse ona uygun bundan e, itibaren, bugünden itibaren on Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba, bugünden itibaren ben Elif Yersel olarak dişil enerjimin yükselmesine, eril enerjimin düşmesine niyet ediyorum ve fıtratıma uygun olarak yaşamaya niyet ediyorum. Rabbimin rızası için bir kadın olarak yaşamaya, bir kadın gibi konuşmaya, bir kadın gibi davranmaya, bir kadın gibi giyinmeye, bir kadın görünüşünde olmaya, bir kadın enerjisinde olmaya niyet ediyorum. Biz hep verici olduk. Yani eril enerji böyledir değil mi? Eril enerji hep verilir, verer, verir, verer, verir, ona güvenirsin, yaslanırsın falan. İşte biz de <laughs> bunu öğrenmeye hiçbir zaman geç değil. Öğrenmeye niyet ettik. Niyet ettik. Bugün on Aralık iki bin yirmi beş. Benim için önemli bir tarih.
üç yıl önce Bülent Gardiyanoğlu hocamın eğitimine kaydolmuştum bugün. Eğitim başlamıştı aslında, bir, bir buçuk ay falan olmuştu. Ben hep böyle sonradan başlarım. Geç kalma korkusu, korkusu var ya bende. O, o yüzden on Aralık'ta hiç unutmuyorum. Benim için gerçekten önemli bir tarih. Yani böyle kutlama yapacak kadar önemli bir tarih. Ee, oradan aldığım eğitimle beraber sanki kendimden kendime doğmaya başladım. Farkındalıklarım başladı. Bilinçli olarak başladı bazı şeyler. Yani e, emekleye emekleye giderken bir taraftan ayağa kalkıp daha hızlı yürümeye başladım. Daha farkındalıkla yürümeye başladım. E, daha bilinçli olarak bazı şeyleri e, yapabilmeye başladım ve yeni yeni kapılar e, açıldı. Yeni yeni şeyler öğrenmeye başladım. Orada tasavvufla tanıştım, Ferhat Hocam'la tanıştım. Orada işte bilinçaltı hocamız Saadettin İlker Cömert'le tanıştım o eğitimde. Çok güzel bir eğitimdi. Kişisel gelişim ve farkındalık eğitimiydi. altı ay sürmüştü. Şükürler olsun ve ben de takdirle mezun olmuştum. Hayatımda aldığım en güzel takdirlerden bir tanesiydi. Kolay bir yolculuk değildi. altı ay oldukça can acıtıcı, farkındalık can acıtıyor çünkü. Bir şeyleri fark ettikçe fark ettikçe bizden istenilen ödevler e, o kadar kolay değildi. Yani ilk utandığın anın videosu, suçluluk hissettiğin, bunları böyle anlatıyorsun e, ve bunu paylaşıyorsun. Bu bir ödev. Dolayısıyla bunları anlatabilmek, bunları paylaşabilmek kolay şeyler değildi. Ama çok şükür orada neredeyse iki yüz kişiyle beraber biz bu eğitimi yaptık ve yetmiş yaşında bir amca birincilikle mezun oldu. Maşallah. Ee, yine bir altmış yedi sanırım yaşında bir teyze ikincilikle e, mezun oldu. Çok güzel bir şey. Yani bu yaşta da insanların e, böyle gayret etmesi, böyle başarılı olması e, çok güzel bir şey. Bravo, vallahi bravo. Allah'ım bize de nasip etsin. Amin. O yüzden on Aralıklar benim için önemli. Ben böyle kendimce kutlarım yani. Farkındalık dolu geçer o günler. Şükürler olsun. Rabbimin bir vesilesi. Yani hepimiz birbirimize vesileyiz. Hepimiz birbirimize vesileyiz. Hocam da Rabbimin bana bir vesilesi. Onu tanıdığım zaman gerçekten çok sıkıntılar içerisindeydim. Böyle bir karanlıktaydım sanki. Yanlış yollardaydım, karanlıktaydım. Çok şükür Rabbime. Ondan sonra onu tanımak, bir şeyleri öğrenmek, daha bilinçli olmak falan böyle hak ve helal yola geçmeme vesile oldu. Allah'ım ondan razı olsun. Çok duacıyım ona. Şükürler olsun. Oradan bugünlere geldik. Elhamdülillah. Şimdilik bu kadar canlarım. Allah'a emanet ediyorum sizi. Sevdiklerime, en çok sevdiğime emanet ediyorum. Elif Yersel sevgiler.